Bir gün Atatürk, Yalova'daki çiftliğine gider. Köşkün yanında, dalları göğe uzanan yaşlı bir çınar ağacı vardır. Bahçıvan, merdivene çıkmış, ağacın dallarını kesmeye hazırlanıyordur. Atatürk hemen yanına gider ve sorar, "Neden kesiyorsun o dalları?" Bahçıvan saygıyla cevap verir, "Paşam, dallar çok uzamış, köşkün duvarına dayanıyor. Mecburuz kesmeye." Atatürk bir süre düşünür, sonra herkesin şaşıracağı bir şey söyler, ağaç kesilmeyecek. Bina kaydırılacak. Söyleneni duyan herkes şaşkındır ama emir büyük yerdendir. Belediyeden mühendisler gelir, günlerce titizlikle çalışırlar. Ve bir yaz akşamı, Atatürk'ün gözü önünde, köşk yavaşça 4 metre kadar kaydırılır. O günden sonra o köşkün adı, Yürüyen Köşk olur. Bir dal için bile koca köşkü yürütmek, doğaya duyulan saygının en güzel göstergesidir. Daha fazla video yapabilmem için bana destek olup kanalımıza abone olur musun?